Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bugün kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
5 like gelirse çok sevinirim.
Bugün ne yapacağız arkadaşlar?
O zaman videoya geçelim.
Arkadaşlar bugün EA FC 24'ü arkadaşlar ben mobile yani telefonuma yükledim. Ama arkadaşlar nasıl yüklenimi de YouTube kanalıma atacağım. Kanalıma gidip arkadaşlar videoyu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Videoyu beğenirseniz çok, çok mutlu olurum. Bugün arkadaşlar bugünkü bir dakika arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bugünkü videoya 5 like gelirse arkadaşlar çok sevinirim. O zaman direkt videoya geçelim. Geçtik arkadaşlar. İlk önce paketimizi açalım. Ne çıktı? Enzo Fernandez ihtiyacım var mı? Yoktu. Ya da yedek kalır. Yedek olarak oynar. Arkadaşlar bu arada benim her şeyim güzel. Ve tek sıkıntım kaleci. O kaleci de güzel olsa yani bir 76'lık 70 yani 76'lık 80'lik kaleci olsa çok güzel olurdu. Ama yok maalesef. Ve arkadaşlar şu an bir dakika dur ben aynen değiştirelim. Enzo Fernandez'i alalım. Hosumacıma gidelim. Sonra buna bir değiştirelim. Buna Pedro Porro ile yer değiştireceğim arkadaşlar. Nasıl yüklediğimi de yani bugün atacağım arkadaşlar kanala. Oraya ekleyip izleyebilirsiniz. Nasıl yüklediğimi de. Ben bunları böyle bir düzenleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen 82 oldu. Arkadaşlar o zaman hiç hız kesmeden o zaman biz bir şeye gidelim. Maça geçmeden önce şu paketleri açalım hemen. Ne çıkacak bilmiyorum. Yetiyor mu? Yetiyor. Bir tane açalım. Bakarsınız şansıma Courtois çıkar. Mbappe çıkar. Bir açalım o zaman biz. Bir tane bir açalım ya. Yani arkadaşlar ben iki tane açacağım. Hadi ne çıktı? Çok kötü verdi. Ve son arkadaşlar ve son defa daha açıyorum. Daha da açmayacağım. Ne çıktı? Chris. Arkadaşlar bundan George çıktı. George çıktı. Arkadaşlar o zaman bunu açalım. Yani açtım. Aç dedim. Açtım bir tane. Bakalım ne çıkıyor. Chris. Tabii ki. Fagioli. İhtiyacım var mıydı? Yoktu. Ama Arkadaşlar bundan son defa daha alıyorum. Açıyorum. İnşallah güzel bir şey gelir. İyi geldi aslında ya bu arada. Yedek olabilir mi? Hemen bir bakayım arkadaşlar. <laughs> Yedek olursa ya da ilk 11 olursa net oynar. Bakalım ilk 11 olamıyormuş arkadaşlar. O zaman yedek oluyor. Yedek kalıyor. Hemen arkadaşlar şundan pembeleyle yerine değiştiriyorum arkadaşlar. Bakalım, tamam, değiştirdim arkadaşlar pembeleyle. O zaman arkadaşlar ben şunları maça geçtiğimiz zaman arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar ben maçı açmadım. İlk önce bir atak oynayalım. Atak oynayalım dedim. Sonra maça geçeriz dedim. Maçtan sonra da büyük ihtimalle videoyu kapatırım ya da kapatmam bilmiyorum. Ama arkadaşlar biz ilk önce bir atağımızı bir oynayalım. Rakibin takımı iyiymiş arkadaşlar. Ama onun da kalecisi kötü, benim de. O zaman biz bir başlayalım mı? Böyle. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Of arkadaşlar fazla gitti ya. Fazla uçtu. Jack Grealish verdik pasımızı. Hemen. Arkadaşlar bu sefer gol olur mu? Gol oldu arkadaşlar. Ben arkadaşlar böyle gol attım. Gol attık bu sefer. Ben bu sefer böyle bir şey deneyeyim ve bu da gol oldu. Nasıl oldu? Pasımızı böyle yapalım. Vinicius Junior attı arkadaşlar golü. Arkadaşlar atak eğlenceli ama ben daha maç oynamadım. Yani ilk yarı oynayacağım. Arkadaşlar ben atağı bitirip hemen geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar atağı bitirip hemen geldim. 6-4 yendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atak eğlenceli. Arkadaşlar o zaman kaç olduk? Pro 1, Pro 3 olduk. Tamam. Arkadaşlar biz o zaman hiç hız kesmeden maça geçelim. Yok bir dakika dur. Bu menajer mi? Menajer. Arkadaşlar buna geçmeyelim. Bu ne? Bu maç olmalı galiba.
Mom, I'm sorry, I'm still seeing ghosts. Mental broke, yeah, I was exposed.
Evet arkadaşlar bu maçmış.
Seeing vultures eating flesh, and now I'm getting older, playing pro.
Ya arkadaşlar ben ilk defa maç oynayacağım arkadaşlar.
But I'm bashing pens until my fingers swole up.
Hiç oynamadım. Yani yükleye daha bir hafta bile olmadı.
Till my fingers stink, run at the litter, kicking rocks. Mental switching off, I'm stuck in the middle, little lost boy.
Yani ilk defa sizinle beraber oynayacağım maçı.
Cost cutter in front of late. 40 am, I got stomach pains.
Rakip Chelsea.
All the shit that I done in vain.
Kendi evimizdeyiz.
Why you throw the dirt on my name?
Chelsea bize deplasmana geldi.
Yeah, got me irritated like razor bumps and
Away deplasman, home ev demek. Yani kendi evimizdeyiz. Chelsea deplasmana geldi. Bakalım.
Arkadaşlar bu bot olabilir. Bu kesin bot arkadaşlar bu arada. Yoksa böyle kadro olmazsa kesinlikle. Biz hemen maça başladık. Vinicius Junior verdik. Federico Valverde. Federico Valverde. Verdik hemen. Kime verdik? Buraya. Buraya verdi Jack Grealish. Jack Grealish attı arkadaşlar golü, birinci golü dakika 5. Arkadaşlar yani böyle ilk başladığınız zaman atak oynamaya başladığınız ilk zaman arkadaşlar bot geliyor. Ve şu anda bana bot geldi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şöyle. Ne oldu? Faul mü? Yok. Öyle. Arkadaşlar yani bu golü yeseydim kendimi asla affetmezdim. Niye? Çünkü bota karşı golü yiyecektim. Ha arkadaşlar ben maçı sevmiyorum. Niye? Ha arkadaşlar çünkü ben maç oynamaya kalkıyorum. Hemen şöyle internet kesiliyor. Tamam. Kore'ye arkadaşlar. Kore'ye. İkinci golümüzü attı. Hemen şöyle bir geçelim. Yani kolay. Ve sonra arkadaşlar ben videoyu kapatacağım. Şu maçtan sonra arkadaşlar. Yani o zaman bir dakika. Tamam. Bir dakika durun, ben golü yiyeceğim. Geçemedim. Raport. Verdi Vinicius'a. Vinicius verdi. Kore'ye. Kore'ye da verdi. Bilmiyorum. Şu an Thiago. Thiago gidiyor. Thiago. Thiago şöyle çekildi kenara, verdi pasını. Kore'ye. Kore'ye verdi Bernardo. Bernardo Silva ikinci golümüzü attı arkadaşlar. Evet. Geçemiyor muyuz? Geçemiyoruz. Gördüğünüz gibi. 3-0 oldular. Ya zaten bu bot arkadaşlar zaten kadrosuna baktığımızı anlayabiliyoruz zaten net bir şekilde. Bir dakika. Ben şimdi siz yerine ben bir orta açayım. Kore'ye burada 4-0 oldum. Arkadaşlar ben ilk yarıyı bitirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar ilk yarıyı bitirdim. Geldim. İlk yarı sonucu 5-0. Hemen şöyle bir yedeklerimizden kimi çıkartabiliriz? Kimler olmuş? Ya Thiago yerine alabilirim aslında, oynar. Sonra Christian'ın yerine şey Bruno Fernandes yerine Christian Valverde yerine Enzo Fernandez ve bitti arkadaşlar. O zaman maçı dönelim. İkinci yarıya bir dönelim arkadaşlar. Döndük. Laporte verdi Thiago.
Verdi Valverde. Arkadaşlar bu arada ben değişiklikleri yaptım, gördünüz siz de. Vinicius Junior gidiyor. Vinicius Junior hata mı kalkışıyor ama kalkıştı da. Bu Bernardo Silva. Arkadaşlar bir dakika. Oyun donup donup geliyor. Ya donuyor da yani. İnternet kesip kesip geliyor. Bernardo Correa. Correa verdi Vinicius'a. Vinicius Junior. Ama böyle yaptı. Correa Jack Grealish. 6. Golünü uzattı arkadaşlar. Jack Grealish. Arkadaşlar bundan sonra değişikliklerimiz yapılacak. Girdiler zaten, şu an göremedik ama girdiler. Boş versem mi? Tamam, boş ver. Aldık Lucas Volkas. McAllister verdi. Correa verdi. Jack Grealish. Jack Grealish'ten şöyle bir gol var mı? Jack Grealish. Jack Grealish attı arkadaşlar. 7. golümüzü attı. Arkadaşlar ben maçı bitirip hemen geliyorum. Siz sıkılmayın diye de böyle maçı bitirip geliyorum. Arkadaşlar o zaman maç bittiğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar maç bitti. Toplam skor 8-0. Zaten bot olduğu için arkadaşlar yani herkes kolaylıkla yenebilir. Bakalım. Kupamız arttı. 41.200 kupa oldu. Kupamız oldu. Yani. Arkadaşlar şunu açıp hemen marketten de bir şey gösterip video sonlandıracağım arkadaşlar. Şöyle hemen çıkalım. Arkadaşlar markete girdiğimizde yani o normal FIFA gibi arkadaşlar şey yok yani 100'lük, 101'lik, 110, 110'luk oyuncular yok arkadaşlar.
Mom, I'm sorry, I'm still seeing ghosts.
Yani böyle 70, 65, 71 yani 80, en fazlası arkadaşlar 91'lik olan.
Mental broke, yeah, I was exposed. Seeing vultures eating flesh and now I'm getting older, playing pro, but I'm bashing pairs until my fingers swole up.
Ya stoper mi alsam, kaleci mi alsam diyorum.
Till my fingers stink, run to the litter, kicking rocks, mental switching off.
Bakayım alabiliyor muyum?
I'm stuck in the middle, little lost boy.
Şey kaleci şey yapmışım ama alamamışım arkadaşlar kaleciyi.
Cost car in front of late. 4 a.m., I got stomach pains.
Şey kaleci zor veriliyor arkadaşlar, yani zor alıyorsunuz.
All the that I done in vain. Why you throw the dirt on my name?
Ben kaç gündür kaleciyi verdim alamadım.
Yeah. Got me irritated like razor bumps and faces. Been at this bus stop like all day.
Arkadaşlar bu arada oyunda Arda Güler de var.
And these ain't break no simulation.
Ama arkadaşlar Arda Güler birazcık pahalı.
Got down from all the I'm chasing up down my head like an elevator. Getting fired for always being late.
188.000 coins para.
Same little being broke ain't fun. I need to get rich, need to quit on lips when we kiss.
Arkadaşlar hemen şöyle geldiğimizde şuna gidelim.
Riddle me this.
Arkadaşlar böyle atak, stoper, santrafor,
If it ain't why should we doing what is? Street like haze, it hit on the pavement.
And can't see straight through the mist.
Sol açık sağ açık gibi veriyor.
Yeah.
Arkadaşlar ben kalecilere bakacağım. Kalecilere bakacağım. Kalecilik de. Neyse çıkalım buradan. Arkadaşlar buradan da program zaten. Programda çok yok burada. Bir tane mi ne var? Ya oyun zaten beta sürümü olduğu için bu kadar az şey var.
Mama come and send me, I'm a pro.
Arkadaşlar şöyle de hemen şey yapabiliyorsunuz.
I know how to balance on my lows.
Böyle buradan istediğiniz şeyi seçip hani arkadaşlar bu arada en yükseği Mbappe.
Don't know how it happened, I was chose. I be giving caption to the see the stove, had to stomach all the hurt.
Mbappe, Kevin De Bruyne, Courtois diye gidiyor.
What you know, see my soul ain't no running from the work. Plus I'm from the trenches. Wrestle with my ego, kinda hard to be submissive. But lately I been thinking about my vibe that I miss a lot.
Ama arkadaşlar en yükseği Mbappe ve Kevin De Bruyne.
Gosh, got me blocked like a op. Let me spin the block.
Arkadaşlar şu an bende olan Bernardo Silva 25 milyon coins.
I'm unlocked, you cannot put me in a box. Got these flies straight from God. I ain't finna stop, no, I ain't finna say the tides worn, ask me what I'm riding for.
Şeyde Vinicius Junior'da 14 yani 15 milyon coins diyelim biz ona.
Since the day that I was born, taught me how to fight a war. Had to find a source, feelings I ain't try to force.
Valverde'de Federico Valverde'de 5
Had to learn the mighty morph, made it to my final form. Ooh.
6 milyon coins diyelim ona da. Yani arkadaşlar burada görüyorsunuz. Yani istediğiniz oyuncu alabilirsiniz. Ama arkadaşlar şeyinize göre, neydi onun adı? Coins'inize göre. Yani arkadaşlar ben bunu da gösterdiğime göre video sonlandırıyorum arkadaşlar. Video sonlandırmadan önce de arkadaşlar hemen size takımımı göstereyim. Takımım bu arkadaşlar. Hemen şöyle bir formaları falan yapabiliyoruz. Bakalım hemen şöyle krampon. Bunu seçelim. Bu kasma ayağımızda güzelmiş bu. Şunu seçelim, tamam. Seçtik arkadaşlar, bu oldu. Böyle gelebiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Ben bunu seçtim. Short da bu mu kalsın, bu mu kalsın? Bu güzel arkadaşlar. Çorabımızı seçelim. Çorabımız da böyle mi olsun? Böyle mi olsun? Böyle olsun çorabımız da zaten öyleydi. Arkadaşlar o zaman arkadaşlar video sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.